Azerbaycan edebiyatının sembol isimlerinden Mehmet Araz, Azerbaycan Türk'ünün vatan aşkını şöyle anlatıyordu. Bugün gerek her anımız vatan desin. Kılıcımız, kalkanımız vatan desin. Ölenlerin yerine kalanımız vatan desin. Vatan desin, kalbimizin her duygusu, her vurgusu vatan desin. Farkı yoktur. Harda olak, zamanımız, mekanımız vatan desin. Kalpleri her seferinde vatan diye çarpan kahraman gazilerimize minnet duygularımı ifade ediyor. Yüce Allah onlardan razı olsun diyorum.